Canlı Canlı Cash kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün 14 Şubat Pazar. Herkese öncelikli olarak hayırlı pazarlar diliyorum ve tüm sevgilisi olanların Sevgililer Günü'nü kutluyorum arkadaşlar. Sevgilisi olmayanların da anneleri bir sevgili olarak düşünürsek onların da Sevgililer Günü'nü kutluyorum arkadaşlar. Bugün sizlerle toplamda 5 adet karşılaşmanın analiz ve yorumunda bulunmaya çalışacağım. Umarım faydalı bir video olur diye düşünüyorum. Dün vermiş olduğum 13 Şubat'ta vermiş olduğum 15 adet taraf yenilmez listesi var. Başarılı bir sonuç elde etti. Güvenip oynayanları tebrik ederim. Bir tanesi daha başarılı sonuç elde etti. Onda da seçtiğimiz taraf yine golünü attı. Maç 3.5 üstüne kadar taşındı. Ona da kazanç elde ettik. 15'te 15 yaptık diyebiliriz. Taraf yenilmez videosunu izleyen, hemen gösteriyorum arkadaşlar, ekranlarınıza getireceğim. Evet, şu an ekranınızda görüyorsunuz. Canlı iddiada bu taktikle kazanmamak imkansız. Bu başlıklı videoyu izleyen kişiler dünkü listeden güzel kazançlar elde ettiklerini düşünüyorum. Arkadaşlar listeler candır. Listeye sadık kaldığınız müddetçe ve size oynama şeklinde sunulmuştur. O oynama şeklinde ilerlediğiniz müddetçe kesinlikle artıda kapatacağınızı söylüyorum ve hatırlatıyorum. Bu listelere devamlı ulaşmak için topluluk grubumuzdan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve eğer yani ben bunları normalde videodan vermeyi planlıyordum. Daha önceden de videodan veriyorduk. Ancak şu taktik videosunu izlemediğiniz için ben izleyenlere buradan vermeyi tercih ettim. Burada istenen ücret temsili bir ücrettir arkadaşlar. Topluluk grubundan isteyen kişilere parasını da iade edebilirim. Amacımız oradan para kazanmak değil, doğru kişiye doğru bilgiyi vermektir. Gereksiz insanlardan kendimizi yormamak için uzak tutmaktır arkadaşlar. Bu sebepten dolayı oradan veriliyor. Harici olarak yine Telegram grubumuzdan paylaşımlarımız devam ediyor. Listeleri oradan da paylaşıyoruz. Canlı maç tahminlerimizde bulunuyoruz. Katılmak isterseniz herhangi bir ücreti yoktur. Videomun açıklama kısmındaki link ile kanalımıza katılabilirsiniz. Bakarsınız, beğenmezseniz çıkar gidersiniz. Tek isteğimiz sizden saygılı olmanızdır arkadaşlar. Başka hiçbir isteğimiz yoktur. Hep birlikte kazanalım. Fikriniz varsa fikrinize değer veriyoruz. Takip ettiğiniz bir oran var ise benim gibi takip ettiğim oranlar gibi bunları da lütfen tarafıma iletmenizi rica edeceğim. Ben de sizden edindiğim bilgileri buradan seslendirerek ilerleteceğim. Yakında vereceğim olacak olan taktik videosu zaten yine üyelerimizden gelen bir taktikle onu geliştirerek sizlere sunacağım arkadaşlar. Gerçekten kazanç elde edeceğinizi düşünüyorum. Dedikten sonra isterseniz 5 adet karşılaşmanın analizine geçelim.
Evet arkadaşlar, bugün bültenden seçmiş olduğum toplamda 5 adet karşılaşma şu an ekranlarınızda gördüğünüz karşılaşmalar. Hepsi canlıya açılmış karşılaşmalar. Mümkün seviye canlıya açılan karşılaşmaları sizlere sunmaya çalışıyorum. Çünkü sizlere önerim arkadaşlar, kombineden uzak durmanız canlı maçlarda ilerlemeniz yönündedir. Kombinenin riskinden uzak durun arkadaşlar. Bir maç, bir gol size bütün gün boyunca yeterli olacaktır. Hedefinize ulaştıracaktır. Hedefiniz yok ise iddiadan asla ve asla para kazanacağınız, kazandığınız ve kaybettiğiniz limitleriniz olması lazım arkadaşlar. Olmaması durumunda gerçekten zarar eden siz olursunuz. Bununla ilgili detaylı bir video çekmiştim. Kasa yönetimi nasıl yapılır? Onu izlemenizi tavsiye ederim. İlk karşılaşmamız Monaco Lorient karşılaşması. Fransa Ligi'nden bir karşılaşma. Saat 15'te başlayacak arkadaşlar bu karşılaşma. Monaco'nun evinde güzel performans sergilediği ve Lorient takımının da deplasmanda kötü bir performans sergilediği bir karşılaşma arkadaşlar. Ben bu karşılaşmada bu sebepten dolayı ideal tercihim maç sonu 1 tercihi şeklinde olacaktır. <coughs> Bir tık daha oran arayan arkadaşlar 1.5 üst maç sonu 1 tercihini de tercih edebilirler bu karşılaşma için. Güven bahisi tabii ki 1.5 üst tercih olacaktır. Beni takip edenler artık bunu biliyorlar. Biraz daha oran arayan arkadaşlar ilk yarı bir tercihini tercih edebilirler bu karşılaşma için. Ama benim sizlere önerim, ideal tercihim maç sonu bir tercihi yönünde olacaktır. Aynı fikirdeysek eğer bol şans dilerim arkadaşlar. Canlıdan takip etmenizi tavsiye ederim. Ev sahibi 1.5 üst tercihi, ev sahibi galibiyeti şeklinde, ev sahibi 0.5 üst seçenekleri gibi şeklinde bahislerinizi alabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer karşılaşmamız Türkiye Süper Ligi'nden Hatayspor Alanyaspor karşılaşması. Saat 16'da başlayacak olan bu karşılaşma ile ilgili biraz fazla analiz edeceğim arkadaşlar. Alanyaspor son Galatasaray galibiyeti ve yanılmıyorsam ligde son 8 maçtır gibi bir yenilgisiz ilerliyorlar. Pardon, 7 maç. 5 galibiyet, 2 beraberlik aldılar. Hatayspor ise yalnız bu aldıkları galibiyetler hep ligdeki kendilerine göre zayıf takımlara karşı almış oldukları galibiyetlerdir. Sadece Galatasaray karşılaşması haricinde söylüyorum. Diğerlerinin hepsi kendine göre zayıf takımlardı. Tabii ki Alanyaspor'un klası tartışılmaz. Hatayspor ise bu senenin flash bir takımı. Bu karşılaşmada da yani çok Türkiye'nin bana göre en iyi forvetlerine sahipler. Şu an Türkiye'de oynayan çok güzel bir forvetleri var ve çok güzel bir oyun kurgusu var. İklim şartları tam iki takımın da alışık olduğu bir iklim şartı arkadaşlar. Tek fark ise Alanyaspor gündüz karşılaşması yapacak. Hatayspor alışık olduğu gündüz karşılaşması olacaktır. Tutkulu futbol sergileyen Hatayspor ve Alanyaspor karşılaşmasında karşılıklı gol var tercihinin gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Bu sebepten dolayı da 1.5 üst tercihi ise güvenilen bahis seçeneği şeklinde olacaktır. Karşılaşmada yine 2.5 üst tercihinin rahat bir şekilde gelmesini beklediğim bir karşılaşmadır. Analiz sonuçları bunları gösteriyor. <coughs> Yine Hatayspor'un maçta 2.05 oranıyla ev sahibi 1.5 üst tercihi yine değerlendirilebilir. Sistem kuponlarında değerlendirilebilir tercihlerden bir tanesi olacaktır arkadaşlar. Taraf olarak hangi tarafı tutuyorsunuz derseniz ev sahibini tutuyorum. Ev sahibi takımı bu karşılaşmada galip gelme olasılığı oldukça yüksek gibi geliyor. Her ne kadar 2.50 oranı olmuş olsa dahi değerlendirilebilir bir tercihtir arkadaşlar. Yine 3.90 oranıyla 2.5 üst maç sonu bir tercihi de sürpriz olarak değerlendirilebilir. Bu kadar neden detaylandırıyorum sizlere? Canlıya açıldığı için arkadaşlar canlıdan tek tek ilerleyebilirsiniz diye bu kadar detaylandırma yapıyorum. İdeal tercihim ise karşılıklı gol var veya 2.5 üst de tercih etseniz neden 2.5 üst tercih ettiğinizi sormam. Sürpriz tercihim 1.5 üst maç sonu 1. Öncelikli olarak ev sahibi 1.5 üst ve daha sonrasında 1.5 üst maç sonu 1, 2.5 üst maç sonu 1 tercihi bile sürpriz, altını çizerek söylüyorum arkadaşlar, değerlendirilebilir bu karşılaşma için. Aynı fikirdeysek eğer bol şans dilerim. Yine pardon şunu atlayalım notlarım arasında ilk yarısında gol beklediğim bir karşılaşmadır arkadaşlar. Hatayspor. Bunu da ufak bir misliyle küçük çerezlik olarak değerlendirebilirsiniz. Rolling yapacak olan arkadaşlar için söylüyorum. Bu arada rolling nedir bilmiyorsanız kanalımda rolling nedir adlı videoyu izlemenizi şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Bu videoyu ilk defa izleyenler için söyleyeyim. Ve bir diğer karşılaşmamız yine Türkiye Süper Ligi'nden Galatasaray Kasımpaşa karşılaşması. Galatasaray ligde uzun bir süre zamandır evinde hiçbir karşılaşmayı kaybetmedi. Alanyaspor Türkiye Kupası karşılaşması olduğu için onu çıkartıyorum. Süper Lig'de kaybetmedi arkadaşlar.
Bu karşılaşmada da Kasımpaşa'ya karşı galip geleceklerini düşünüyorum. Maç sonu bir tercih ideal tercihim şeklinde olacaktır. Bir tık daha oranlar yan arkadaşlar 1.5 üst maç sonu bir tercihinde değerlendirebilirler. Galatasaray bu karşılaşmayı kazanıp liderlik savaşını devam ettirecektir diye düşünüyorum. Yine biraz daha oran arttıralım diyen arkadaşlar olursa ilk yarı bir tercih 1.70 gibi bir oranı var. Değerlendirilebilir bir orandır. Karşılaşma için güven bahisim ilk yarı 0.5 üst seçeneği şeklinde olacaktır arkadaşlar. Onun da 1.25 gibi bir oranı var. Aynı fikirdeysek eğer bol şans dilerim. Bir diğer karşılaşmamız Getafe Real Sociedad karşılaşması. Bu karşılaşma saat 16'da başlayacak. Galatasaray karşılaşması gibi. Arkadaşlar bu karşılaşmada analiz ettiğimde son 5 karşılaşmalarında, aralarında yapmış oldukları son 5 karşılaşmalarında tamamında ilk yarısında gol çıkmış. Bugüne kadar yapmış oldukları aralarındaki karşılaşmaların %70'inde ilk yarısında gol çıkmış arkadaşlar. Real Sociedad dış sahada yapmış olduğu son 3 maçın 3'ünde de ilk yarısında gol ile gol olmuş ama ev sahibi takımında 3 maçın 3'ünde de ilk yarısında gol olmamış. Ben bu karşılaşmanın ilk yarısında gol olma tercihini değerlendirilebilir bir risk olarak görüyorum. Riskli bir tercih çünkü 1.50 gibi bir oranı var şu an. İlk yarı 0.5 üst seçeneğinin. 1.5 üst tercihini de değerlendirilebilir bir tercihtir. Yanılmıyorsam 1.35 ya da 1.40 gibi bir oranı var karşılaşmanın. Kendi aralarında yapmış oldukları son 5 maçın 4'ü 2.5 üst tercihiyle gelmiş arkadaşlar. Hiçbir karşılaşma golsüz bitmemiş. Onun da altını çizerek söylemek istiyorum. Neden bu kadar detaylandırıyorum? Yine canlıya açılmış ve fırsat maçı olarak görüyorum arkadaşlar karşılaşmayı. İlk yarı gol bahisiyle değerlendirilebilir. Gelmezse yine 0.5 üst seçeneğiyle bence telafi edebilirsiniz. İkinci yarının başına da oldukça güzel bir oran vereceğini düşünüyorum bu karşılaşmanın. Canlıdan takip edebilirsiniz. Kombinelerinize önermiyorum ilk yarı 0.5 üst seçeneğini. Aynı fikirdeysek eğer bol şans dilerim arkadaşlar. Ve son karşılaşmamız Cagliari Atalanta karşılaşması. Saat 15'te başlayacak olan bu karşılaşmayla da ilgili sizlere önerim artık Atalanta'nın mağlubiyete karşı tahammülü olmayacağını düşünüyorum. Çünkü Avrupa Kupası'nı istiyorsa bu tarz takımları yenmesi gerekiyor. Ki yenebilecek bir güçte Atalanta takımı oldukça güzel performans sergiliyorlar. Son Napoli maçında da oldukça güzel bir karşılaşma çıkardıklarını düşünüyorum ve finale adlarını yazdırdılar. Juventus'la karşılaşacaklar kupada.
Bu karşılaşmada maç sonu 2 tercihi ideal tercihimdir. 1.5 üst maç sonu 2 tercihi de değerlendirilebilir tercihlerden bir tanesidir. Yine ilk yarısında gol beklediğim karşılaşmalardan bir tanesi arkadaşlar. İlk yarı 0-5 üst tercihi ise güven bahisim şeklindedir. Aynı fikirdeysek eğer bol şans dilerim. Detaylıca anlattım arkadaşlar. Canlı açılmış olan karşılaşmalardır. Canlıdan tek tek ilerlerseniz bence kazanç elde edeceksiniz bu karşılaşmalardan diye düşünüyorum. Her zaman olduğu gibi yine hatırlatmak isterim arkadaşlar. %80 bilgiye dayalı ancak %20'si de şans. Eğer şanslı gününüzdeyseniz ve doğru analizler yaptıysanız kesinlikle para kazanacaksınızdır. Ancak sisteme uygun bir şekilde hareket ederseniz ve elinizde belirli bir listeler var ise arkadaşlar kazanç elde etmemek totalinde imkansıza yakın. Evet, bazen öyle bir olur ki sizlere sunmuş olduğum listede sadece gelmeyen iki karşılaşmaya denk gelirsiniz. Orada kayıp yaparsınız. Ama duracağınız yeri biliyorsunuzdur ve durursunuz. Ama bu her zaman böyle gitmez. Siz listeye ve programa, sisteme dayalı sadık kaldığınız müddetçe belki o gün kaybettiniz ama ondan sonraki günler illaki kesinlikle artıya geçmeye başlarsınız. Burada önemli olan duracağınız yeri bilmeniz, kazançta da duracağınız yeri bilmeniz ve kayıpta da duracağınız yeri bilmenizdir arkadaşlar. Bunu dipnot olarak sizlere hatırlatmak isterim. Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Herkesin sevgililer günü yeniden kutluyorum. Mutlu, güzel bir gün geçirmenizi ve kazançlı bir gün geçirmenizi sizlere diliyorum arkadaşlar. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma katkıda bulunmak isterseniz eğer videomu sosyal medya platformlarında paylaşabilirsiniz. Hiçbir şey yapamıyorsanız bir beğeni atabilirsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi davranın. Bay bay.